Herkese merhaba arkadaşlar. Berk de beni çekiyor.
Evet.
Bu arada üstümde renkli renkli şeyler var. Bugün sizlerle birlikte duvara, kapıya tırmanma e, videosu çekeceğiz.
<laughs>
Daha doğrusu. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Pijamam böyle teyzemin yeni aldığı pijamayı da böyle teyzemin evde yeni aldığı pijamayı giydim. Böyle çok güzel, çok yakıştıysa like atın.
Oy.
Olmadı arkadaşlar.
<laughs>
Ay, ay, bacağım ağrıdı. Arkadaşlar.
Neyse, bugünlük video bu kadar olsun mu? Zaten e, diğer videoyu da çekeceğiz.
Hı hı.
Tamam, hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.